Evet, merhaba. Tekrardan Finals'a devam ediyoruz. Taret'le iyi oynadık. Taret abimiz iyi oynattı.
Who knows what's going to be lurking around the corners out there in the dark?
Bir tane daha az önce internete ne oldu ya?
No visibility for this round.
Bir an dedim ne oldu? Al işte yine.
Rushing Vault 2.
Server uzak.
Okie dokie.
Şimdi 2'ye gidelim. Bir taret daha oynayalım. Taret'le iyi oynadık. Birileri var içeride. Bir tane daha çıktı. Onu da şöyle. Acaba çatı kafamıza düşse ölüyoruz mu? Aklımda deli sorular. Oo. Peşlerinden gideceğim. Cash out'u aldı bile. Of. Pusmuş hemen. Ne yapıyor? Light mıydı bu ya? Ne oynadı adam? Evet. Team wipe yedik. Kötü oldu bu. B'ye oynanmaz gibi. B'de iki takım da çok iyi oynuyor. En iyisi A'ya gitmek. A'da zaten bir takım var. Mor var. Morun kompa bakalım. Hepsinden karışık almışlar. Şimdi bir hemen setuplarına baksak. Bu da çok tuhaf bence ya. Wallhack gibi ya. Gezmemiz bence öldüğümüzde. Bilmiyorum. Güzel ama tuhaf olmuş. At at at, bomba bomba. Oo. Çatıda. Çok güzel oynuyorlar. Çok güzel yerleşmişler hatta. Çok iyi. Kaldırdı beni. Hadi be, bir can. Selamünaleyküm. Bu adam bana kalkmamak için kalkmıyor ya. Adam kaldırılmak istemiyor.
Ah, that was so well played.
Çok iyi aldık ya cash out bence. Yalnız benim taret ne öyle ya.
Let's see how they bounce back.
Bu tareti pek çözemedim ya. Killjoy'un taretine göre çok ters. Nereye bakarsan tersine bakıyor.
What a way to open the match. The High Notes land the first cash out.
Tamam, ben Vault 3'e gidiyorum. Bizimkiler zaten aldı.
Sweet! The Kingfish just netted a cash out.
İkinciyiz, güzel.
A new vault. Our contestants better not leave that unattended for too long. Making a move, unlocking Vault 3.
Kaç kaç kaç, çık lan, çık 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 çık.
The Mighty have started to unpack Vault 4.
Yanıyoruz. Ne oynadı ya? Ne var ki elinde onun? Tuhaf bir silahmış.
Will the cadence of the match bring a full stop to the High Notes?
Nice, beni kaldırdı.
They're down to 1 minute.
Herkes mi burada ya? Hocam bir tane vurabilseydim abi. Yeter yeter taradınız be. O füze atan kimse.
The Jet Setters
Şu füzesi Vendetta. Ne oynadı be? O bizimki cash out'u çalmış.
blink, folks. Anything can happen in the second half of this match.
Tamam, aslında koysa cash out'u biraz da tutabilse adamla yetişiriz.
Occupying the one spot.
Oo.
The Kingfish crown.
Karşıdaki silah çok güçlü.
They've started a cash out.
Bomba atar mı? Füze atar mı? O ne öyle ya? Hem çok hasar veriyor hem de yıkıyor her yeri. Çabuk çabuk çabuk. Çalıyorlar cash out'u.
One foot in the door for our leaders, the High Notes.
Ya sen nereden?
Just orchestrated a harmonious heist. Impressive steal.
Mesela pembe. Cash out'un var. Niye ikinci yere karışıyor?
The Mighty's last remaining contestant is under some pressure out there. An awkward moment for the Mighty.
Morlar wipeout oldu.
Team wipe.
Çaldık sayılır. Ya yine geldi o adam be. Ne tilt bir silahmış.
Drop the mine. Planting a mine.
O tarete bakın.
The mighty are re-entering the arena.
Öldü. Şu adama ben bir revive atmaya gideyim en iyisi. Hadi hadi. Wipe'ınızı yediniz turuncular. Hadi oturun.
A supersonic play as the Jet Setters bank a cash out.
Kalk kalk. Nice. Burayı da aldık. Oh be, o adamı öldürebildim. Binayı ne hale çevirdi görüyor musunuz?
This is going to get very interesting very fast.
Get to Vault 5.
Yok, 6 daha iyi ben.
Kudos to the Kingfish.
Advancing.
6'ya gitsek.
They just cashed out.
Bakalım. Aslında 22 binlik kasa olacak. Yani eğer pembe ve turuncu almadığı sürece tamamdır. Yanlış evdeyim.
A new vault in the arena. The ultimate omen of mayhem here at the finals.
Yine yanlış evdeyim. <laughs>
The Jet Setters are slipping into a vault. The mighty are back.
Sanki başka birileri de var.
It's time to see what event will try to knock our contestants off their game.
The Kingfish are breaching a vault.
Şunu bir alıp bakalım, B daha yakın.
Time for our contestants to keep moving, as our laser is online and will dish out some serious damage to anyone standing still.
Pembe aldı. Pembeden sıkıntı olmaz aslında. Bir bunu B'ye götürsek tamamdır. Olamaz. Düştü. Mor oynayacak bizim üstümüzde o zaman. Göremiyorum şu an.
Cash out underway thanks to the Jet Setters.
Şu adamı kaldırmayı oynayayım en iyisi.
It's time to see which team wants this more. Let's get ready for overtime.
Bizimki kaldırdı. Ben cash out'u o zaman çıkartayım. Aa, 55 saniye bonus mu geliyor? Aynen. Şu B'ye yetişebilsem aslında hiç kimse yoktur büyük ihtimal. Çünkü herkes sanki A tarafında çatışıyor.
I'm sure our contestants would like to pause and catch their breath, but we aren't done with our orbital lasers event yet.
Bakalım, yetiştik B'ye, tamam. Şuraya bir setup yaptık mı zaten alamazlar büyük ihtimal.
The Kingfish may lure someone into stealing.
Şurayı bir kapatalım.
They've started a cash out.
Buraya bir tane turret. Buraya bir tane glue. Lazer düştü kafama. Turret'e bak. <laughs> Şuraya da bir tane glue atayım. Tamam. Şöyle çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor ya. O zaman şuraya da bir tane. Hayır ya. Dur bir lazer atma.
The mighty wiping is their last brave contestant.
Ulan. Ulan uzaylılar.
That's a blow to the Jet Team wiped.
They looked a bit jet-lagged out there.
Team Wipe yedi biri. Kim yedi? Turuncu yedi. O pembe yemiş.
Shaking things up with a steal.
Tamam, bunu kaptırmadığımız sürece zaten çıktık sayılır.
A long-awaited return to the arena for the
Evet, kalmadı.
We still have 30 seconds remaining.
İleriden tutayım ben. Çok iyi. Olamaz. Alıyorlar, alıyorlar. Niye böyle oldu?
10 seconds.
Biz de, biz de, biz de, biz de. Tut tut tut. Nice. Finaldeyiz. Videonun da böyle sonuna geldik. Yine çok eğlenceli maçtı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.